Adım Mehmet, 35 yaşındayım ve Ankara'da bir hastanede gassal olarak çalışıyorum. Bu mesleği seçmemin nedeni babamın da bu işi yapmış olması. Çocukluğumdan beri ölümle iç içe büyüdüm. Babam, "Ölüm bir son değil, bir geçiştir," derdi. Ama bugüne kadar gördüklerim, ölümün ardında kalanların bazen hiç de öyle sakin olmadığını gösterdi bana. Ankara'nın soğuk bir kış gecesiydi. Hastanenin morgunda tek başıma çalışıyordum. Gece vardiyasıydı ve her zamanki gibi sessizlik hakimdi. Bugün yıkayacağım cenaze genç bir adamdı. Adının Ahmet olduğunu dosyasından öğrenmiştim. 28 yaşında trafik kazasında hayatını kaybetmiş. Yüzü hala tazeydi. Neredeyse uyuyor gibiydi. Ama ölümün soğukluğu tenine işlemişti. Ahmet'i yıkamaya başladığımda her zamanki ritüellerimi uyguladım. Suyu hazırladım, sabunu aldım ve sessizce işime koyuldum. Ama o gece bir şeyler farklıydı. Havada tuhaf bir ağırlık vardı. Sanki birisi beni izliyor gibiydi. Başımı kaldırıp etrafa baktığımda kimseyi göremedim. Ama hissettiğim şey gitmemişti. Ahmet'in yüzünü yıkarken birden gözlerinin açıldığını gördüm. Dona kaldım. Bu imkansızdı. Cesetler gözlerini açamazdı. Ama Ahmet'in gözleri bana bakıyordu. Boş ve donuk değil, canlıymış gibi. Dudakları kıpırdadı ve zorlukla bir kelime çıktı. "Yardım et." Ses o kadar netti ki geriye doğru zıpladım. Kalbim yerinden fırlayacak gibi atıyordu. Birkaç saniye sonra Ahmet'in gözleri kapandı ve her şey normale döndü. Ama o an benim için hiçbir şey normal olmayacaktı. O geceden sonra hiçbir şey eskisi gibi olmadı. Ahmet'in gözlerinin açıldığı o an zihnimde sürekli tekrarlanıyordu. Hastanedeki işlerime devam ettim ama her an tetikteydim. Sanki birisi beni izliyordu. Özellikle morgda yalnız kaldığımda sırtımda bir ürperti hissediyordum. Ahmet'in sesi kulaklarımda yankılanıyordu. "Yardım et." Birkaç gün sonra Ahmet'in cenazesi ailesine teslim edildi. Onu toprağa verdiklerinde oradaydım. Ankara'nın eski mezarlığında soğuk rüzgar ağaçların dallarını sallıyordu. Ahmet'in annesi oğlunun tabutunun başında hıçkırıklar içindeydi. Babası ise donuk bir ifadeyle uzaklara bakıyordu. Ahmet'in genç yaşta ölümü onları derinden sarsmıştı. Ama benim içimde bir şeyler tam olarak oturmamıştı. Ahmet'in bana o gece söylediği o iki kelime bir sır gibi içimi kemiriyordu. O akşam eve döndüğümde yorgunluktan bitap düşmüştüm. Ama uyumaya çalıştığımda Ahmet'in yüzü gözlerimin önüne geliyordu. Rüyamda onu tekrar morgda yıkıyordum. Bu sefer gözleri kapalıydı ama bir ses duyuyordum. "Beni öldürdüler." Sabah uyandığımda ter içindeydim. Bu bir rüyaydı ama o kadar gerçekti ki. Ahmet'in ölümünün bir kaza olmadığını düşünmeye başlamıştım. Ama bunu kimseye nasıl anlatabilirdim? Kim bir gassalın gördüğü rüyalara inanırdı ki?
O gün işe gittiğimde Ahmet'in dosyasını tekrar inceledim. Trafik kazası raporunda her şey normal görünüyordu. Ama bir detay dikkatimi çekti. Ahmet'in arabasının lastiklerinde anormal aşınma vardı. Bu bir fren sabotajının işareti olabilirdi. Acaba Ahmet gerçekten öldürülmüş müydü? Akşamüstü morgda yalnız kaldığımda Ahmet'in ruhu tekrar belirdi. Bu sefer daha netti. Gözlerime bakıyordu ve sesi daha güçlüydü. "Arkamda bıraktıklarımı bul. Onlar beni öldürdü." Ahmet'in ruhunun bana söyledikleri zihnimi kemirmeye devam ediyordu. "Arkamda bıraktıklarımı bul," demişti. Peki bu ne anlama geliyordu? Ahmet'in hayatına dair bir şeyler bulmam gerekiyordu. Ama nereden başlayacaktım? İşten çıktıktan sonra doğruca Ahmet'in ailesinin evine gittim. Ankara'nın eski mahallelerinden birinde mütevazı bir apartman dairesinde yaşıyorlardı. Kapıyı Ahmet'in babası açtı. Yüzündeki yorgun ifade kaybının büyüklüğünü anlatıyordu. Kendimi tanıttım ve Ahmet'in cenazesini yıkayan gassal olduğumu söyledim. Onunla konuşmak istediğimi, çünkü Ahmet'in ölümüyle ilgili bazı şüphelerim olduğunu belirttim. Ahmet'in babası beni içeri davet etti. Oturma odasında Ahmet'in annesi de bize katıldı. Onlara Ahmet'in dosyasında gördüğüm lastik aşınmasından bahsettim ve bunun bir sabotaj işareti olabileceğini söyledim. Ahmet'in babası başını iki elinin arasına aldı ve derin bir iç çekti. "Ahmet son zamanlarda tuhaf davranıyordu," dedi. Sürekli telefonla konuşuyor, geç saatlere kadar dışarıda kalıyordu. Bir keresinde "Baba, eğer bana bir şey olursa bil ki bu bir kaza değildir," demişti. Ama ben onun sadece stresli olduğunu düşünmüştüm. Ahmet'in annesi gözyaşları içinde oğlunun odasına gitti ve bir dosya getirdi. İçinde Ahmet'in kişisel eşyaları vardı. Bir not defteri, birkaç fotoğraf ve bir USB bellek. "Belki bunlar işine yarar," dedi. Eve döndüğümde USB belleği bilgisayarıma taktım. İçinde birkaç dosya vardı. Ahmet'in iş yerindeki bazı finansal kayıtlar, birkaç şifrelenmiş belge ve bir ses kaydı. Ses kaydını açtığımda Ahmet'in titrek sesini duydum. "Eğer bu kaydı dinliyorsanız demek ki başıma bir şey geldi. İş yerinde büyük bir yolsuzluk olduğunu keşfettim. Eğer bunu açığa çıkarırsam hayatım tehlikede olabilir. Ama susmayacağım. Bu dosyaları güvende tutmalıyım." Ahmet'in ses kaydındaki sözler beni derinden sarsmıştı. İş yerinde bir yolsuzluk mu vardı? Peki Ahmet bunu nasıl keşfetmişti? Ve daha da önemlisi, bu yolsuzluğun arkasında kimler vardı? USB bellekteki şifrelenmiş dosyaları açmaya çalıştım ama başarılı olamadım. Ahmet'in not defterini karıştırdığımda ise birkaç isim ve telefon numarası buldum. Bunlar Ahmet'in son günlerinde sık sık görüştüğü kişiler olabilirdi. Ertesi gün işten çıktıktan sonra not defterindeki isimlerden birini aradım. Adı Murat'tı. Ahmet'in en yakın arkadaşı olduğunu söyledi. Onunla bir kafede buluşmak üzere anlaştık. Ankara'nın kalabalık caddelerinden birinde küçük ve loş bir kafede buluştuk. Murat, Ahmet'in ölümünden sonra oldukça sarsılmış görünüyordu.
Ahmet son zamanlarda çok gergindi, dedi Murat. İş yerinde bir şeyler keşfettiğini söylüyordu ama bana detay vermedi. Sadece eğer başıma bir şey gelirse bu bir kaza değildir demişti. Ben de onu ciddiye almadım. Keşke dinleseydim. Murat'ın sözleri Ahmet'in ailesinin anlattıklarıyla örtüşüyordu. Peki ama Ahmet tam olarak neyi keşfetmişti? Murat'a Ahmet'in iş yerindeki yolsuzlukla ilgili bir şeyler bilip bilmediğini sordum. Başını iki yana salladı. Hayır, ama Ahmet son zamanlarda sık sık bir avukatla görüşüyordu. Adı Selin Hanım'dı. Belki onunla konuşabilirsin. Murat'tan Selin Hanım'ın iletişim bilgilerini aldım. Onu aradığımda Ahmet'in ölümüyle ilgili sorularıma cevap vermek istemedi. Ama ısrar edince ofisinde görüşmeyi kabul etti. Selin Hanım'ın ofisi Ankara'nın işlek bir caddesindeydi. Kendisi genç ve kararlı bir avukattı. Ahmet'in dosyasını incelerken yüzündeki endişeyi fark ettim. Ahmet, iş yerindeki yolsuzlukla ilgili bana bazı belgeler getirmişti, dedi Selin Hanım. Ama bu belgeler çok tehlikeliydi. Eğer açığa çıkarsa birçok kişinin işi bitebilirdi. Ahmet'e bu işten uzak durmasını söyledim ama o dinlemedi. Selin Hanım'ın sözleri beni daha da endişelendirdi. Ahmet'in ölümü gerçekten bir kaza mıydı yoksa bir cinayet mi? Selin Hanım'a Ahmet'in bana bıraktığı USB belleği gösterdim. Şifrelenmiş dosyaları açıp açamayacağını sordum. Bunu bir bilgisayar uzmanına göstermelisin, dedi Selin Hanım. Ama dikkatli ol. Bu dosyalar senin de başını belaya sokabilir. Selin Hanım'ın uyarısı kulaklarımda çınlıyordu. Dikkatli ol. Bu dosyalar senin de başını belaya sokabilir. Ama geri adım atmak için çok geçti. Ahmet'in ruhu bana güvenmişti ve onun sesini duymazdan gelemezdim. USB bellekteki şifrelenmiş dosyaları çözmek için bir bilgisayar uzmanı bulmam gerekiyordu. Ankara'nın teknoloji marketlerinin olduğu bölgede küçük bir dükkan işleten Eren adında bir gençle tanıştım. Dükkanın camında bilgisayar tamir ve veri kurtarma yazıyordu. Eren, şifrelenmiş dosyaları çözebileceğini söyledi ama işin riskli olduğunu da ekledi. Bu tür dosyalar genellikle önemli bilgiler içerir, dedi Eren. Eğer birileri bunları şifrelediyse muhtemelen iyi bir nedeni. Açtığımızda neyle karşılaşacağımızı bilemeyiz. Eren, USB belleği bilgisayarına taktı ve şifre çözme programını çalıştırdı. Birkaç saat süren yoğun bir çalışmanın ardından dosyaların şifresi kırıldı. İçinde Ahmet'in iş yerindeki yolsuzlukla ilgili detaylı raporlar, banka hesap kayıtları ve bazı üst düzey yöneticilerin adları vardı. Bu belgeler büyük bir skandalı ortaya çıkarabilirdi. Eren, dosyaları incelerken yüzünde bir endişe belirdi. Mehmet abi, bu belgeler çok tehlikeli. Eğer bunları açığa çıkarırsan sen de hedef olabilirsin. O akşam eve döndüğümde kendimi daha da tedirgin hissediyordum. Ahmet'in ruhu bana tekrar göründü. Bu sefer daha netti. Gözlerinde bir acı vardı ve sesi daha güçlüydü. Onlar beni öldürdü Mehmet. Sen de tehlikedesin. Ama susma. Bu belgeleri kullan.
Ertesi gün Selin Hanım'ı aradım ve dosyaları ona gösterdim. Belgelere baktığında yüzünde bir şok ifadesi belirdi. Bu çok büyük bir yolsuzluk. Eğer bunları medyaya sızdırırsak birçok kişi hapse girebilir. Ama seni uyarıyorum, bu işin sonu tehlikeli olabilir. Selin Hanım'la birlikte dosyaları güvenilir bir gazeteciye ulaştırmaya karar verdik. Ama o gece evimin önünde tuhaf bir araba gördüm. İçinde iki kişi vardı ve bana doğru bakıyorlardı. Kalbim hızla çarpmaya başladı. Ahmet'in ruhunun uyarısı aklıma geldi. Sen de tehlikedesin. O gece evimin önünde gördüğüm o şüpheli araba içimde bir korku uyandırmıştı. Ahmet'in ruhunun uyarısı kulaklarımda çınlıyordu. Sen de tehlikedesin. Perdeleri çekip ışıkları kapattım ve bir süre karanlıkta oturup düşündüm. Ne yapmam gerektiğini tam olarak bilmiyordum ama geri adım atmak gibi bir seçeneğim yoktu. Ahmet'in intikamını almak ve bu yolsuzluğu ortaya çıkarmak zorundaydım. Ertesi sabah Selin Hanım'ı aradım ve evimin önünde gördüğüm arabayı anlattım. Seni takip ediyor olabilirler, dedi ciddi bir tonla. Bu belgeleri medyaya ulaştırmadan önce güvenli bir yerde olmalısın. Selin Hanım'ın önerisiyle Ankara'nın dışında küçük bir kasabada yaşayan dayıma gittim. Dayım emekli bir polisti ve tehlikeli durumlarla nasıl başa çıkılacağını iyi biliyordu. Ona her şeyi anlattığımda yüzünde bir endişe belirdi. Mehmet, bu iş çok ciddi. Eğer bu belgeleri açığa çıkarırsan seni öldürmeye bile kalkabilirler. Ama ben senin yanındayım. Bu işin peşini bırakmayacağız. Dayımla birlikte belgeleri inceledik ve medyaya nasıl ulaştıracağımızı planladık. Ama önce bu yolsuzluğun arkasındaki kişilerin kim olduğunu tam olarak öğrenmemiz gerekiyordu. Belgelerde adı geçen üst düzey yöneticilerden biri Ahmet'in çalıştığı şirketin CEO'suydu, Cemal Bey. Onunla yüzleşmeye karar verdim. Cemal Bey'in ofisine gittiğimde kapıdaki güvenlik görevlileri beni içeri almak istemedi. Ama dayımın polis kimliğini gösterince bizi Cemal Bey'in yanına götürdüler. Cemal Bey, lüks ofisinde bizi soğuk bir ifadeyle karşıladı. Boyut nasıl yardımcı olabilirim diye sordu, yüzünde zoraki bir gülümsemeyle. Dayım doğrudan konuya girdi. Ahmet'in ölümüyle ilgili bazı sorularımız var ve elinde sizi ilgilendiren bazı belgeler var. Cemal Bey'in yüzündeki gülümseme anında kayboldu. Gözlerinde bir panik belirdi. Ahmet'in ölümü bir kazaydı. Bu konuda daha fazla konuşmak istemiyorum. Dayım belgeleri masaya bıraktı. Bu belgeler sizin yolsuzluk yaptığınızı gösteriyor. Eğer bunları medyaya verirsek kariyeriniz biter. Cemal Bey belgelere baktığında yüzü bembeyaz oldu. Ama birden toparlandı ve bize sert bir ifadeyle baktı. Bu belgeler sahte ve sizi bu ofisten çıkarın.
Güvenlik görevlileri bizi ofisten çıkardı. Ama Cemal Bey'in tepkisi her şeyi doğruluyordu. Ahmet'in ölümü bir kazaydı ama bu yolsuzluğun ortaya çıkmasını engellemek için öldürülmüş olabilirdi. O akşam dayımın evinde otururken Ahmet'in ruhu tekrar belirdi. Gözlerinde bir öfke vardı. "Onlar beni öldürdü Mehmet. Ama sen susma. Bu belgeleri kullan, adaleti sağla." Cemal Bey'in ofisinden çıktıktan sonra içimdeki endişe daha da artmıştı. Onun tepkisi Ahmet'in ölümünün bir cinayet olduğu ihtimalini neredeyse kesinleştiriyordu. Ama şimdi belgeleri medyaya ulaştırmak ve bu yolsuzluğu ortaya çıkarmak için son adımları atmam gerekiyordu. Dayımın evinde bir plan yaptık. Belgeleri güvenilir bir gazeteciye ulaştıracaktık. Ama bunu yaparken kendimizi de korumalıydık. Ankara'da güvenilir bir gazeteci olan Deniz Hanım'la iletişime geçtik. Ona belgeleri gösterdiğimizde yüzünde bir şok ifadesi belirdi. "Bu çok büyük bir skandal. Eğer bunları yayınlarsak birçok kişi hapse girebilir. Ama sizi uyarıyorum, bu işin sonu tehlikeli olabilir." Deniz Hanım'la birlikte belgeleri yayınlamak için bir plan hazırladık. Ama o gece dayımın evinin önünde yine o şüpheli arabayı gördüm. İçinde iki kişi vardı ve bizi izliyorlardı. Dayım polis kimliğini alıp dışarı çıktı. Arabaya doğru yürüdüğünde araba hızla uzaklaştı. "Bizi takip ediyorlar," dedi dayım ciddi bir tonla. "Bu işi hızlandırmalıyız." Ertesi gün Deniz Hanım belgeleri yayınladı. Haber Ankara'da bir bomba etkisi yarattı. Cemal Bey ve diğer üst düzey yöneticiler yolsuzlukla suçlanıyordu. Ama bu tehlikenin sonu değildi. Haberin yayınlanmasından birkaç saat sonra dayımın evine bir saldırı düzenlendi. Kapıya bir paket bırakılmıştı. İçinde bir not vardı. "Bu işin peşini bırakın, yoksa sonunuz Ahmet gibi olacak." Dayım paketi incelediğinde içinde bir patlayıcı olduğunu fark etti. Hemen polisi aradık ve paket güvenli bir şekilde imha edildi. Ama bu bizi durdurmadı. Ahmet'in intikamını almak ve adaleti sağlamak zorundaydık. O akşam Ahmet'in ruhu tekrar belirdi. Bu sefer daha güçlüydü. Gözlerinde bir huzur vardı. "Teşekkür ederim Mehmet ama işimiz henüz bitmedi. Onlar cezalarını çekene kadar sen de güvende değilsin." Cemal Bey ve diğer yolsuz yöneticiler hakkındaki haberler Ankara'da büyük bir yankı uyandırmıştı. Medya olayı her gün manşetlerine taşıyordu. Polis Cemal Bey'i gözaltına almıştı ama henüz kesin bir delil yoktu. Belgelerin yayınlanması birçok kişiyi rahatsız etmişti ve tehditler artarak devam ediyordu. Dayımın evi adeta bir kale gibi korunuyordu ama içimdeki huzursuzluk gitmiyordu. Ahmet'in ruhunun söyledikleri aklımdan çıkmıyordu. İşimiz henüz bitmedi. Bir gece yarısı dayımın evinin önünde bir gürültü duydum. Perdeleri aralayıp baktığımda birkaç kişinin evin etrafında dolaştığını gördüm. Hemen dayımı uyandırdım. Dayım polis kimliğini alıp dışarı çıktı. Ben de onunla birlikte çıktım.
Adamlar bizi görünce kaçmaya başladılar. Ama dayım onlardan birini yakalamayı başardı. Adam korkudan titriyordu. "Lütfen beni bırakın, sadece bir mesaj iletmem gerekiyordu." Dayım adamı sıkıca tuttu ve sorgulamaya başladı. Adam Cemal Bey'in adamı olduğunu itiraf etti. "Cemal Bey sizi susturmak istiyor. Eğer bu işin peşini bırakmazsanız sonunuz Ahmet gibi olacak." Dayım adamı polise teslim etti. Ama bu bizi durdurmadı. Ahmet'in intikamını almak ve adaleti sağlamak zorundaydık. Ertesi gün Selin Hanım'ı aradık ve Cemal Bey'in tutuklanması için gereken son delilleri toplamaya karar verdik. Selin Hanım'la birlikte Ahmet'in iş yerindeki bazı çalışanlarla görüştük. Onlar Cemal Bey'in yolsuzluklarını doğrulayan ifadeler verdiler. Bu ifadeler polise teslim edildi ve Cemal Bey resmen tutuklandı. O akşam Ahmet'in ruhu tekrar belirdi. Bu sefer yüzünde bir huzur vardı. "Teşekkür ederim Mehmet. Artık huzura kavuşabilirim ama sen bu işin peşini bırakma. Adaleti sağlamak senin görevin." Cemal Bey'in tutuklanması Ankara'da büyük bir şok yaratmıştı. Medya olayı her gün manşetlerine taşıyordu ama bu benim için bir rahatlama değildi. Ahmet'in ruhunun söyledikleri aklımdan çıkmıyordu. İşimiz henüz bitmedi. Cemal Bey'in tutuklanması yalnızca buzdağının görünen kısmıydı. Arkasında daha büyük bir ağ vardı ve bu ağın içinde beni hedef alan kişiler hala serbestti. Dayımın evinde bir sonraki adımımızı planlıyorduk. Selin Hanım'la yaptığımız görüşmelerde Cemal Bey'in bağlantılarını ortaya çıkarmamız gerektiğini anladık. Belgelerde adı geçen diğer isimler de vardı ve onlar hala serbestti. Ama bu kişiler Cemal Bey'den daha tehlikeliydi. Bir gece yarısı dayımın evinin önünde yine bir gürültü duydum. Bu sefer daha kalabalık bir grup vardı. Dayım polis kimliğini alıp dışarı çıktı. Ben de onunla birlikte çıktım. Adamlar bizi görünce kaçmaya başladılar. Ama dayım onlardan birini yakalamayı başardı. Adam korkudan titriyordu. "Lütfen beni bırakın. Sadece bir mesaj iletmem gerekiyordu." Dayım adamı sıkıca tuttu ve sorgulamaya başladı. Adam Cemal Bey'in bağlantılarını itiraf etti. "Cemal Bey sizi susturmak istiyor. Eğer bu işin peşini bırakmazsanız sonunuz Ahmet gibi olacak." Dayım adamı polise teslim etti. Ama bu bizi durdurmadı. Ahmet'in intikamını almak ve adaleti sağlamak zorundaydık. Ertesi gün Selin Hanım'ı aradık ve Cemal Bey'in bağlantılarını ortaya çıkarmak için gereken son delilleri toplamaya karar verdik. Selin Hanım'la birlikte Ahmet'in iş yerindeki bazı çalışanlarla görüştük. Onlar Cemal Bey'in yolsuzluklarını doğrulayan ifadeler verdiler. Bu ifadeler polise teslim edildi ve Cemal Bey resmen tutuklandı. O akşam Ahmet'in ruhu tekrar belirdi. Bu sefer yüzünde bir huzur vardı. "Teşekkür ederim Mehmet. Artık huzura kavuşabilirim ama sen bu işin peşini bırakma. Adaleti sağlamak senin görevin."
Cemal Bey'in tutuklanması ve yolsuzluk ağının çökertilmesi Ankara'da büyük bir dalgalanma yaratmıştı. Medya olayı her gün manşetlerine taşıyordu. Ama benim için bu bir son değildi. Ahmet'in ruhunun söyledikleri aklımdan çıkmıyordu. Adaleti sağlamak senin görevin. Cemal Bey'in bağlantıları hala serbestti ve onlar beni hedef almaya devam ediyordu. Dayımın evinde bir sonraki adımımızı planlıyorduk. Selin Hanım'la yaptığımız görüşmelerde Cemal Bey'in bağlantılarını ortaya çıkarmamız gerektiğini anladık. Belgelerde adı geçen diğer isimler de vardı ve onlar hala serbestti. Ama bu kişiler Cemal Bey'den daha tehlikeliydi. Bir gece yarısı dayımın evinin önünde yine bir gürültü duydum. Bu sefer daha kalabalık bir grup vardı. Dayım polis kimliğini alıp dışarı çıktı. Ben de onunla birlikte çıktım. Adamlar bizi görünce kaçmaya başladılar. Ama dayım onlardan birini yakalamayı başardı. Adam korkudan titriyordu. "Lütfen beni bırakın. Sadece bir mesaj iletmem gerekiyordu." Dayım adamı sıkıca tuttu ve sorgulamaya başladı. Adam Cemal Bey'in bağlantılarını itiraf etti. "Cemal Bey sizi susturmak istiyor. Eğer bu işin peşini bırakmazsanız sonunuz Ahmet gibi olacak." Dayım adamı polise teslim etti. Ama bu bizi durdurmadı. Ahmet'in intikamını almak ve adaleti sağlamak zorundaydık. Ertesi gün Selin Hanım'ı aradık ve Cemal Bey'in bağlantılarını ortaya çıkarmak için gereken son delilleri toplamaya karar verdik. Selin Hanım'la birlikte Ahmet'in iş yerindeki bazı çalışanlarla görüştük. Onlar Cemal Bey'in yolsuzluklarını doğrulayan ifadeler verdiler. Bu ifadeler polise teslim edildi ve Cemal Bey resmen tutuklandı. O akşam Ahmet'in ruhu tekrar belirdi. Bu sefer yüzünde bir huzur vardı. "Teşekkür ederim Mehmet. Artık huzura kavuşabilirim ama sen bu işin peşini bırakma. Adaleti sağlamak senin görevin."